Sonunda geçen hafta yapılıp yapılmadığı bile bir muamma olan adı Half-Life 3, Devil May Cry 6, Uncharted 5, Red Dead Redemption 3 gibi ütopik ve çıkması imkansız oyunların yanında yer alan bir oyun piyasaya sürüldü. Bu oyun, oyun piyasasını ucundan takip edenlerin bilebileceği üzere Hollow Knight Silksong'du. Tabi millet çıktığı gibi oyuna öyle bir daldı ki Steam çöktü ve oyun üst üste kendi anlık oynanma rekorlarını kırdı. Ayrıca şu an sosyal medyada oyuna karşı çok büyük bir sevgi var ki bunu bekliyordum açıkçası. Ama asıl kafamı uçuran iki tane olay var. Birincisi korsan oynayan oyuncuların oyunu satın alması. Yani korsan oynayan oyuncular toplanıp kendi aralarında düşünüp tartışmışlar ve oyuna destek vermeye karar verip gidip Steam, Epic gibi yerlerden oyunu satın almışlar. Korsan olayını aşmayı başarabilen, hatta bunu sektörde tek yapan oyun bile olabilir şu anda Hollow Knight Silksong. Tabi bu oyun hiç korsan oynanmayacak demek değil ama yine de yapımcılar açısından çok güzel bir gelişme. İkincisi de oyunun Metacritic ve OpenCritic'te ilk incelemeler gelmeye başladığında puanı 100'dü. Bildiğimiz düz 100'dü. Yani bir 5-6 saatliğine falan tarihin en iyi oyunu olarak kaldı Silksong. Ama yeni incelemeler gelmeye başladıkça inanılmaz derecede olmasa da biraz düştü. Neyse abi, oyun bir Metroidvania oyunu ve ben de türün sevdalısı olmasam da severim. Özellikle Ori serisiyle Hollow Knight'ı çok severim. Ve bir Metroidvania'da iyi olmasını beklediğim şeyler vardır. Onlardan biri harita. Çünkü abi bir Metroidvania oyunda haritanın neresine ne zaman döneceğim belli olmadığı için kısa yolların ve haritanın genelinin akıllıca tasarlanmış olması, akıllıca kısa yolların koyulması lazımdır. Bu şekilde de biz oyuncular bir yere ulaşırken 50 takla atmamıza gerek kalmaz. Hollow Knight Silksong'da da harita iyi tasarlanmış ama buna rağmen şöyle bir şey oldu abi. Oyunun ilk 1,5 saati falan bir yerlere geri falan dönerken yürüme kısımları beni çok sıktı. Ama sonra koşma özelliğini alınca sıkılma duygum biraz da olsa geçti. Patküt her yere koşmaya başladım. Yine de bu konu tam olarak çözülmedi, tekrar geleceğim. Neyse şimdi haritayla ilgili biraz daha konuşmak gerekirse abi, bir tane NPC var ve ondan bölgelerin haritalarını alıyoruz. Ama haritayı ilk defa alınca bir şeye benzemiyor. Biraz uğraşmak gerekiyor üstünde. Mesela haritadaki checkpoint kısımları için bir şey satın alman gerekiyor. Satıcıları gösteren için başka bir şey satın alman gerekiyor. Sonra mesela haritada kendini görmek için pusula nişanını alıp menüden takman gerekiyor. Yoksa haritada konumunu göremiyorsun. Açık konuşmak gerekirse benim bir Metroidvania'da en son uğraşmak isteyeceğim şey haritadır. Bakın yalnız kesinlikle yeni bölge keşfederek harita açmaktan bahsetmiyorum. O güzel ve eğlenceli. Ben buradaki fazla uğraştan bahsediyorum. Hadi uğraşı geçtim, iki tane sıkıntı olay var zaten. Birincisi haritada yeni bölgeleri keşfetsem bile o bölgeler görünmüyor. Ancak gidip checkpoint'e oturunca keşfettiğimiz yeni yerleri görebiliyoruz. Yani anlık olarak oluşmuyor harita. E tamam abi de ben haritanın nereye bağlandığını anlık olarak göremiyorum. Orada bir şey varsa kaçırabilirim. Artık tercih meselesi mi, yapamamışlar mı bilmiyorum ama keşfettiğin yeri göremeyince doğal olarak nereye gideceğini falan şaşırabiliyorsun bazen. Neyse abi, ikinci sıkıntı da tüm o koca haritayı tekte göremememiz. Harita açma tuşuna basınca sadece olduğunuz bölgenin haritası açılıyor. Ana haritayı görmek için ya ilk kez harita tuşuna basmanız ya da menüyü açıp oradan görmeniz gerekiyor. Yani niye tam haritayı görmek için bu kadar uğraşmamız gerektiğini anlamadım. Çünkü diğer oyunlarda mesela Ori serisinde filan harita tuşuna basınca tüm harita önüne gelir. Öbür olayda da olduğu gibi tercih meselesi mi yoksa yapamamışlar mı bilmiyorum ama büyük eksik. Bu arada bazı görüntülerden de görmüşsünüzdür, Türkçe yama kurdum. Oyun maalesef Türkçe değil. Ama abi Türkçe yamaya rağmen hikayeyi çok sallamadım. Muhtemelen siz de öyle oynamışsınızdır. Çünkü yani Hollow Knight ve Ori'de bana göre oyun bir bütün, yani %100 ise %70'i oynanış, boss fight'lar vesaire geri kalan şeyler, %30'u da hikayedir. Aynı Silksong'da da bu durum geçerli. Evet, hikayeyi Türkçe bir şekilde gördüm ama Türkçe yamayı daha çok eşyalar için filan kullandım. Tabi durumdan da anlayacağınız üzere benim için bu oyunların zevki oynanıştır. Ve Hollow Knight Silksong oynanış konusunda çok tatmin ediciydi. Bu arada artık Silksong diyeceğim çünkü oyunun adı uzun, söylerken yoruluyor insan. Neyse abi, oyundaki mobilite yani hareket kabiliyeti, vuruş yönleri, parkur ve tırmanış akıcılığı gibi konular anlamında oyuna bayıldım. Vallahi uzun süredir Ori veya Hollow Knight oynamadığımdan mı bilmiyorum ama mobilite anlamında bu seriler içindeki en iyi oyun gibi geliyor bana. Bu arada fikrim değişebilir çünkü Ori'nin ikinci oyununu oynayacağım tekrardan bu hafta içinde. Şu mobilite olayı acayip kafama takıldı. Bir deneyip tekrardan göreceğim. Neyse, bizim konumuz Silksong. Oyun kendini neredeyse her an diri tutmaya başarıyor. Bunu da size yeni özellikler, skill'ler vererek yapıyor. Oyunda hiç of şunu da çok kullandık, yeni skill gelse keşke demedim. Çünkü oyun zaten tam anında verdiği için cuk diye oturuyor. Şimdi abi benim bir Metroidvania'da iyi olmasını beklediğim başka bir konu da boss savaşları. Boss savaşlarının hepsi %100 unique diyemeyeceğim. O da şu şekilde, bossların saldırı biçimleri neredeyse hepsinde değişik. Ama can sıkmayacak kadar olsa da benzer hareketleri olan bosslar var. Ayrıca oyunun belki de en büyük sıkıntısı başta da söylediğim gibi boss'a gitme mesafeleri. Her boss'ta değil ama bazı bosslarda gittiğiniz yolun haddi hesabı yok. Yani şunu From Software bile bıraktı. Buna rağmen şu olayın çözülememesi insanın canını sıkmıyor değil. Bosslarla kapışmak eğlenceli olsa da yürüme mesafesinden gına geldiği zamanlar oldu. Bosslardan biraz kötü bahsettim ama iyi yanları da var tabii ki de. Mesela challenge hissi çok yüksek oyunda. Bosslar gerçekten zorlayabiliyor ve yakalayınca da affetmedikleri oluyor. Boss'u görünce öyle imkansız geçilmez filan da demiyor insan ama öyle basit bir şekilde 2-3 denemede de geçemiyorsunuz. Biraz uğraştırıyor oyun. Hatta bosslar zor yani, o kadar bile diyebilirim. Yine de bir boss'ta önceden gelmediğim bir yere kadar filan geldiğimde böyle içim kıpır kıpır oldu. Bir heyecanlandım. Ne göreceğimi merak ettim. Hareketlerini merak ettim ve boss'la kapışmaktan büyük bir keyif aldım. Ve abi ne göreceğimi merak ettiğim bir başka konuysa yeni bölgeler keşfetmek. Böyle yeni bölgeye gitmek, orada ne göreceğini merak etmek çok keyifli. Ve tabii ki yeni bölgeler yeni düşmanlar demek. Yani buradan da konuyu şuraya bağlayacağım. Düşman çeşitliliği de fazla ve ayarında. Yani Bazı oyunlarda sadece şekli değişik olan ama saldırı şekli neredeyse aynı olan düşmanlar var. Ama korkmanıza gerek yok. Silksong bu konuda çok iyi bir iş çıkarmış. Hem her yerde gördüğümüz küçük düşmanlar hem de ara sıra gördüğümüz boss olmayan ama normale göre biraz daha büyük olan canlılar neredeyse hiç tekrar etmedi diyebilirim. Ayrıca ilginç bir şey söyleyeceğim size. Oyundaki bazı NPC'ler anlamsız anlamsız şarkı söylüyor. Mesela Sherma isimli bir NPC şöyle bir şarkı söylüyor.
Faridula Simanet, Doni Poina Volinette, Pina Sami Manisette, Dana Fan sur le banc.
Ondan sonra Şakra isimli bir NPC de şöyle bir şarkı söylüyor.
Mieszkarei, ai lai ai, Mieszkarei, kalai lai lai, Ushkaro.
Ve sosyal medyada bunun öyle bir geyiği döndü ki şarkıya remix yapan mı dersiniz, 4 tane aynı anda söyleten mi dersiniz, baya bir geyik döndü yani. Bu arada geyik meyik diyorum ama şarkıların melodisi kötü değil. Ama o kadar özel hayatımda da açıp dinleyeceğim kadar da değil. Yine de oğlum öyle acayip bir melodisi var ki dilime de takıldı. Atıyorum markete çıktım, dilimde bu. Ekmek almaya çıktım, dilimde yine bu. Böyle ilginç içimden mırıldandığım bir döngüye girdim yani. Neyse abi, oyunda parkur ve tırmanma mekanikleri doğal olarak önemli bir yer kaplıyor oyunda. Tabi bu mekanikler için oyunda ilerledikçe yeni özellikler açabiliyoruz ki bu lazım olan bir şey. Çünkü parkurdaki monotonluğu bir yerde kırmak gerekiyor. Mesela bir örnek, Uncharted serisi çok özel bir seridir ama iş parkur yapmaya, bir yerlere tırmanmaya gelince sabahtan akşama kadar aynı tuşa basıyorduk ve ben açıkçası tırmanmaları sanki kendim başarmış gibi değil de direkt zaten onu yapıyormuş da ben de orada bir yardımcı elemanmışım gibi hissediyordum. Bir başarma hissi yoktu. Ama burada öyle mi? Tırmanmaktan, atlamaktan, zıplamaktan öyle bir keyif aldım ki ufak yerleri bile kafamda hesapladım. Bir de ilerledikçe üstüne yeni mekanikler de eklendikçe tırmanma ve zıplama olaylarından aldığım keyif tavana doğru çıkmaya başladı. Tabii benim yine de küçük ve biraz da şımarıkça bir isteğim var. Abi tırmanışlarda sadece tek bir şekilde tırmanabiliyoruz. Bu arada ulaşacağımız yerlere farklı yollardan ulaşmaktan bahsetmiyorum. O zaten var. Benim bahsettiğim şey tırmanmanın iki farklı yoldan yapılması. Evet, challenge ve başarı hissi var ama iki farklı şekilde tırmanabilsek ve kendimiz seçebilsek nereden tırmanacağımızı ve üstüne iki tırmanma yerinin de kendine özel challenge'ları olsaydı var ya, sadece bu oyun değil, oyun dünyası parkur ve tırmanış açısından yeni bir soluk kazanırdı. Ama tabii ki bu hayali kurarken şunu da unutmamak lazım. Bunun olması çok zor. Hem zaman hem de maddi açıdan çok çok zor. Anca Belki tek mekaniği tırmanma ve parkur üzerine olan bir indie oyun bunu yapabilir ama o bile zor. AAA'lerden zaten hiç bahsetmiyorum bile çünkü onlar her mekaniği iyi yapmaya çalışıyorlar. Yani oturup da tırmanma ve parkur açısından bir devrim yapalım demezler. Çünkü bir kere oyun yetişmez ve diğer mekanikler eksik kalabilir. Şimdi Silksong'u öveceğim başka bir konu ise oyunun bayağı temiz çıkması. Ben bir tane hata falan gördüm. O da beni etkilemeyecek bir şeydi. Yine de oyun kıran hatalarla karşılaşmışsanız biraz bekleyip öyle devam etmenizi öneririm. Yani en azından yeni bir patch gelene kadar bekleyin derim ben. Ama dediğim gibi yine de çok temiz çıktığını düşünüyorum. Çünkü ne ben ne de internetteki yorumlarda öyle değişik hatalarla karşılaşan insanları görmedim. Şimdi abi biraz oyunun Metacritic puanını konuşalım. Çünkü ilk başta oyunun puanı 100'dü. Peki abi 100 ne demek biliyor musunuz? 100 demek oyun dünyasında çağ atlatan bir oyun demek. Herkesin aynı fikirde olması demek. Silksong'u çok sevmiş olsam da benim bile en fazla vereceğim puan 90'dır. Tabi şunu belirteyim, yeni incelemeler gelmeye başladıkça bu sayı 92'ye kadar gerilemiş durumda. Zaten makul olanı da o. Şimdi abi biraz da Hollow Knight'ın yeni oyununu neden 7 yıl beklemek zorunda kaldık bunu konuşalım. Oyunun geliştiricisi Team Cherry toplamda 4 kişilik bir ekip. İlk Hollow Knight oyunundan büyük para kazanmalarına rağmen ekibe yeni adam almıyorlar. Şirketleşme aşamasına girmek istemiyorlar. Kendilerince tutku duydukları şeyi yapmaya devam etmek istiyorlar. Bu arada helal olsun size Team Cherry. Umarım daha fazla böyle oyunlar görürüz ve daha fazla başarılı olursunuz. Neyse abi, bu Silksong ilk başta Hollow Knight'a bir ek paket yani DLC olarak geliştirilmeye başlıyor. Ama sonrasında şunu da ekleyelim, bunu da ekleyelim derken DLC'nin çapı çok büyüyor ve DLC yeni bir oyuna çevriliyorlar. İşte biz de bu yüzden 7 yıl Silksong'u beklemek zorunda kaldık. Neyse abi, şimdi Silksong bir Metroidvania oyunu olmasına rağmen içinde çoğunlukla Souls-like öğeleri de barındırıyor. Mesela bunlardan bir tanesi oyunda Rosary diye geçen, Türkçe çeviride tesbih olarak çevrilen Souls oyunlarındaki Soul'lar gibi düşünebilirsiniz. Ölünce bunları düşürüyorsunuz ama öldüğünüzde çıkan büyük şeye geri vurduğunuzda da geri kazanıyorsunuz. Yani tam olarak Souls'lardaki Soul mantığının aynısını yapmışlar. Ayrıca video başında da dediğim gibi boss fight'larda ve genel oyunda biraz zorlanabilirsiniz. Buna hazır olun. Yine de ben bu oyundan manyak gibi zevk aldım. Deli gibi de oynamaya devam ediyorum. Hatta benim için çıkmış en iyi Metroidvania'lardan biri bile diyebiliriz ama bir sıralamaya sokmak gerekirse Ori ve Hollow Knight serisini, birincisi Ori'nin ikinci oyunu olur çünkü bana türü sevdiren oyundu. Yani o yüzden özel bir yeri var. İkincisi kesinlikle Silksong. Üçüncüsü Hollow Knight. Dördüncüsü biraz bonus Prince of Persia The Lost Crown. Beşincisi de Ori'nin ilk oyunu olur benim için. Siz de böyle bir sıralamanızı veya oyunla ilgili genel düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.